Selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üçüncü sınıf Türkçe kitabımızın on dokuzuncu sayfasındaki Yalnız Köstebek metnini işleyeceğiz. Hep birlikte kitaplarınızı hazırlayın ve başlayalım. Birinci etkinliğimiz öğrenmeden önce etkinliğimiz. Sorularımız var, bunları cevaplandıralım.
Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. En iyi arkadaşınız kimdir? Düşünün, en iyi arkadaşınız kim? İsmini öğretmeniniz sorduğunda söyleyin. En iyi arkadaşınızın hangi özelliklerini seviyorsunuz? Genelde arkadaşların iyimser olması, dürüst olması, güvenilir olması, yardımsever olması, bunlar önemli olan özellikler. Ben mesela esprili olmasını da seviyorum arkadaşlarımın. Siz farklı hangi özellikleri seviyorsunuz? Onları düşünün. Arkadaşlarımızda bulunmasını istediğimiz özellikleri işaretleyelim. Arkadaşlarımız dürüst olmalı. Yalan söylemeli yanlış, yalan söylememeli. Evet, güvenilir olmalı. Doğru sözlü olmalı. Doğru sözlü olmalıyla dürüst olmalı aslında aynı anlamı taşıyor. Kavga etmeli. Hayır, kavga etmemeli. Verdiği sözü tutmamalı yazmışlar. Verdiği sözü tutmalı. Herkes verdiği sözü tutmalı. Herkese karşı kibar davranmalı. Doğru. Yardımsever olmalı. Doğru.
İkinci etkinliğimiz okuma etkinliği. Önce metnimizi sessiz okuyacağız, daha sonra sesli okuyacağız.
Okuma yaparken nelere dikkat edeceğiz? Sessiz okuma yaparken dudaklarımızı kıpırdatmayalım. Satırları parmağımızla takip etmeyelim. Sesli okuma yaparken herkesin duyabileceği bir ses tonu kullanalım. Okurken vurgu, tonlama ve telaffuzumuza dikkat edelim.
Ben size örnek sesli okuma yapacağım. Beni dikkatle dinleyin ve daha sonra siz de vurgu ve tonlamalara dikkat ederek metni okumaya çalışın. Haydi okuyalım.
Şimdi örnek okuma yapıyorum ben. Sonra da siz okuyun. Yalnız Köstebek. Yemyeşil, güzel bir ormanda yalnız bir köstebek yaşarmış. Köstebek bütün vaktini toprak kazarak geçirirmiş. Girişken, cana yakın bir hayvanmış. Pek çok hayvanla tanışır, arkadaş olurmuş. Ama kısa zamanda hayvanlar ondan uzaklaşır, onunla arkadaşlıklarını sürdürmezlermiş.
Köstebek bu duruma çok üzülürmüş. Günlerden bir gün köstebek ormanda gezerken bir kaplumbağa ile karşılaşmış. Çok sevinmiş. Hemen onunla tanışmış. Ben herkesi çok severim. Hiç kimseye kötülük yapmam. Ama hiç arkadaşım yok. Seninle arkadaş olalım mı diye sormuş. Kaplumbağa, ben de burada yabancıyım. Yeni geldim. Etrafı tanımıyorum. Hiç arkadaşım da yok. Tabii ki seninle arkadaş olabiliriz demiş. Köstebek arkadaş bulduğuna çok sevinmiş. Ben sana ormanı tanıtırım. Ormanda çok güzel yerler var. Yarın seninle bu ağacın altında tekrar buluşalım demiş. Kaplumbağa, ne zaman buluşalım diye sormuş. Yarın güneş tam bu ağacın üstüne geldiğinde buluşalım demiş köstebek. Ertesi gün güneş tam tepedeyken kaplumbağa büyük ağacın altına gelmiş. Köstebek henüz ortalıkta yokmuş. Beklemiş, beklemiş, hava kararmış, akşam olmuş ama köstebek hala yokmuş. Acaba köstebek hastalandı mı? Neden gelmedi diye düşünmüş. Yuvasına dönerken köstebekle karşılaşmış. Neredesin? Seni çok merak ettim. Neden gelmedin diye sormuş. Köstebek, çok özür dilerim demiş. Bugün bir kirpiyle tanıştım. Kendine ev yapacakmış. Ona yardım ettim demiş. O zaman gelip bana haber vermeliydin diyerek çıkışmış kaplumbağa. Köstebek tekrar özür dilemiş. Yarın yine aynı zamanda aynı ağacın altında buluşalım demiş. Kaplumbağa ertesi gün büyük ağacın altına söyledikleri zamanda gitmiş. O gün hava çok sıcakmış. Köstebek yine ortalıkta yokmuş. Kaplumbağa akşama kadar beklemiş. Sonra birkaç hayvana sorarak köstebeğin yuvasını bulmuş. Köstebeğe seslenmiş. Köstebek yuvasından dışarı çıkmış. Bugün tam senin yanına gelmek için evden çıkmıştım. Baktım ki hava çok sıcak. Bu havada güneşin altında gezersek hastalanırız diye düşündüm. O yüzden yuvamdan çıkmadım demiş. Kaplumbağa, şimdi anlıyorum senin neden arkadaşının olmadığını. Verdiği sözü tutmayan birine kim güvenir? Kim onunla arkadaş olmak ister? Demiş. Köstebek çok utanmış ve hatasını anlamış.
Gitme ne olur, beni yalnız bırakma. Söz veriyorum, artık verdiğim sözü tutacağım, demiş. Kaplumbağa köstebeğe bir şans daha vermiş. Köstebek o günden sonra verdiği bütün sözlerde durmuş. Kaplumbağayla çok iyi arkadaş olmuşlar. Başka arkadaşları da olmuş. Bir daha hiç yalnız kalmamış. Sema Maraşlı.
Üçüncü etkinliğimiz kelime çalışması etkinliği. Haydi hep birlikte yapalım.
Kelime çalışalım. Aşağıdaki kelimeleri ve kelime grubunu sözlükteki gibi sıralayalım. Metinde geçtiği cümleleri yazarak bunların sözlükteki anlamlarını tahmin edelim. Kelimelerimiz neler? Girişken, yabancı, cana yakın. Sözlükte sıralama yaparken neye dikkat ediyoruz? İlk harflerine dikkat ediyoruz kelimelerin. G, Y ve C harfi var. Bunlardan ilk başta hangisi var sözlükte? C harfi var. Bu birinci sırada cana yakın. Sonra G ve Y var. Y sonlarda, G daha başlarda. İkinci sırada girişken var. Üçüncü sırada yani en sonda yabancı var. Cana yakın, girişken, yabancı şeklinde sıraladık. Cana yakın, sokulgan ve sevimli demek. Girişken, başkalarıyla kolaylıkla yakınlık kurabilen demek. Yabancı ise aileden ya da yakın çevreden olmayan kimse demek. Şimdi kelimeleri metinde geçtiği cümleyi bulup buraya yazalım. Evet, önce cana yakını bulalım. Cana yakın burada. Girişken cana yakın bir hayvanmış cümlemiz bu. Yazalım. Girişken kelimesi de bu cümlede geçmekte. O yüzden yine tekrar aynı cümleyi yazıyoruz. Girişken cana yakın bir hayvanmış. Yabancıyı bulalım. Kaplumbağa ne demişti? Ben de burada yabancıyım. Bu cümlemizi yazacağız. Ben de burada yabancıyım. Kelimelerin anlamlarını Türkçe sözlükten bularak okuyalım. Daha sonra bu kelimelerin içinde geçtiği, konusunu kendimizin belirleyeceği bir paragraf yazalım. Kelimelerin anlamlarını az önce okumuştum.
Şimdi paragraf yazarken nelere dikkat edeceğiz? Kelimeler cümleleri, cümleler paragrafları, paragraflar da metinleri oluşturur. Herhangi bir konu ile ilgili duygu ve düşüncelerimizi ifade ederken paragraflardan yararlanırız. Şimdi cana yakın, girişken ve yabancı kelimelerini kullanarak bir paragraf yazdım. Okuyalım. Genellikle yabancılarla kolay iletişime geçemem. Yani çok girişken birisi değilimdir. Ama tanıdığım kişilere karşı çok cana yakınımdır. Hepsini kullandık. Yabancı, girişken ve cana yakın. Bilmediğimiz kelimeleri sözlüğümüze eklemeyi unutmayalım. Oluşturduğunuz sözlüğe eklemeyi unutmayın.
Dördüncü etkinliğimiz anlayalım etkinliği. Okuduğumuz hikayenin özelliklerine bakacağız. Daha sonra da metinle ilgili soruları cevaplandıracağız. Siz de soruların cevabını benden önce bulmaya çalışın.
Dördüncü etkinlik, anlayalım. Aşağıdaki özelliklerden okuduğumuz hikayeye uygun olanları işaretleyelim. Hikayede karakterler, yer ve zaman unsurlarına yer verilmiştir. Evet. Hikayede karakterlerin başından geçen olaylar anlatılmıştır. Evet. Hikayede bir sorun ve onun nasıl çözüldüğü anlatılmıştır. Evet, kirpinin bir sorunu var ve nasıl çözüldüğü anlatılmış. Hikayede okuyucular hikayeden bir ders çıkarabilmektedir. Evet, dördü de var. Hikayeden çıkardığımız ders ne? Verdiğimiz sözleri tutmalıyız. Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. Köstebek nerede yaşıyormuş? Yemyeşil güzel bir ormanda yaşarmış. İkinci sorumuz, köstebek ilk gün kaplumbağa ile buluşmaya niçin gelmemiş? Niçin gitmemişti kaplumbağa ile buluşmaya? Bir kirpiyle karşılaşmış, tanışmış ve ona ev yapmasında yardım etmiş. O yüzden gitmemiş ilk buluşmaya. Kirpiye ev yapmasında yardım ettiği için gitmemiş. Köstebek ikinci gün buluşmaya neden gelmemiş? İkinci günde neden gitmemişti? Hava çok sıcak, hasta oluruz diye gitmemişti. Hava çok sıcak olduğunda hasta olacaklarını düşündüğü için gitmemiş. Dördüncü sorumuz, hayvanlar köstebekten niçin uzaklaşıyormuş? Aslında ilk başta hayvanlar köstebeği çok seviyorlar çünkü çok yardımsever, iyi bir hayvan. Ama sonradan verdiği sözü tutmadığı için ondan uzaklaşıyorlar. Köstebek verdiği sözleri tutmadığı için uzaklaşıyorlarmış. Köstebek hatasını nasıl anlamış? Köstebek hatasını kendi kendine anlamamış. Kaplumbağa ona söylediğinde anlamış.
Kaplumbağa ona söylediğinde anlamış hatasını. Köstebek ile kaplumbağa arasında geçen konuşmayı tamamlayalım. Evet, kaplumbağa, şimdi anlıyorum senin neden hiç arkadaşın olmadığını. Verdiği sözü tutmayan birine kim güvenir? Bunu söylemeden önce köstebek ne demişti? Bugün tam senin yanına gelmek için evden çıkmıştım. Baktım ki hava çok sıcak, bu havada hastalanırız diye düşündüm. O yüzden yuvamdan çıkmadım. Daha sonra da kaplumbağa bu cevabı veriyor. Şimdi anlıyorum senin neden hiç arkadaşının olmadığını. Verdiği sözü tutmayan birine kim güvenir? Metindeki hikaye unsurlarını yazalım. Karakterler kimler? Köstebek ve kaplumbağa var. Olay ne? Olay köstebeğin sözünde durmadığı için arkadaş edinememesi. Zaman günlerden bir gün olarak geçiyor. Yer ise orman. Yemyeşil bir orman.
Beşinci etkinliğimiz söz varlığım etkinliği. Haydi hep birlikte yapalım.
Beşinci etkinlik söz varlığım. Aşağıdaki cümleleri ifade ettikleri anlamlarla eşleştirelim. Duygu, düşünce, istek ve sorunlarımızı cümleler kurarak ifade ederiz. Lütfen beni yalnız bırakma. Bu bir istek. Köstebek arkadaş bulduğuna çok sevinmiş. Sevinmek bir duygudur. Hiç kimseye kötülük yapmam. Herkese dostça davranırım. Bu bir düşünce. Verdiği sözü tutmayan birine kim güvenir? Bu bir soru, soru işareti var. Köstebek neden hala gelmedi? Bu da bir soru. Yarın yine aynı zamanda aynı ağacın altında buluşalım. Bu da bir istek.
Altıncı etkinliğimiz konuşalım etkinliği. Bu sınıfta yapılacak bir etkinlik. Bunu sınıfta yapacaksınız.
Sınıf arkadaşlarımızla ikişer kişilik gruplar oluşturalım. Köstebek ve kaplumbağa rollerini paylaşarak metni sınıfımızda canlandıralım. Hikayeyi canlandırırken aşağıdaki kurallara dikkat edelim. Üstlendiğimiz role uygun konuşalım. Beden dilimizi etkili kullanalım. Konu ile ilgisi olmayan cümleler kurmaktan kaçınalım. Herkesin duyabileceği bir ses tonuyla konuşalım. Bunlara dikkat ederek üstlendiğiniz role uygun konuşun.
Yedinci etkinliğimiz yazalım etkinliği. Etkinlikte cümleleri yazarken büyük harfle başlamaya, uygun noktalama işaretini koymaya ve özenli yazmaya dikkat edin. Haydi yapalım.
Arkadaşlarımızla iyi ilişkiler kurmak için neler yaptığımızı yazalım. Evet, siz arkadaşlarınızla iyi ilişkiler kurmak için nelere dikkat edersiniz? Onları yazabilirsiniz. Ben örnek cümleler yazdım. Arkadaşlarıma yalan söylemem. Paylaşımcı davranırım. Hata yaparsam özür dilerim.
Kıskançlık yapmam. Verdiğim sözleri tutarım. Kibar davranırım.
Sekizinci etkinliğimiz öğrendikten sonra etkinliği. Sorularımız var. Bu soruların cevaplarını düşünün. Bakalım sorularımıza.
Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. Bir söz verdiğimizde nasıl davranmalıyız? Bir söz verdiğimizde o sözü mutlaka zamanında yerine getirmeliyiz. Yani sözümüzü tutmalıyız, sözümüzde durmalıyız. Evet, bu soru da size gelsin. Güvenilir bir insan nasıl davranır? Bunu yorumlara yazın. Güvenilir bir insan nasıl davranır? Özellikleri nasıldır? Bakalım kimler doğru cevaplar verecek.
Evet, etkinliklerimiz burada bitti. Öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha sonra kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.